Ben bir sosyoloğum. Yaşadığı toplumun değerlerinin farkında olan ve bu öz değerlerden ayrılmadan, aynı zamanda global bir dünya vatandaşı olarak sürdürülebilir ve kapsayıcı bir sosyal hayat adına nelerin olması gerektiğinin farkındayım. Bu işbirliğine hazırım. Sevgilerimle Belgin Müzennet.
Ben sosyoloğum. Toplumun tüm verilerini en sağlıklı şekilde analiz etmek için hazırım. Bu grupla birlikte hareket etmeye de hazırım. Sevgilerimle Neslihan Baysal.
Ben bir sosyoloğum. Nasıl ki psikologlar bireylerin iyi oluşu ve iyi bir ruh haliyle ilgileniyorlarsa, sosyologlar da hem kendi toplumları hem diğer toplumların iyi oluşları, iyi yaşayışları, kapsayıcı ve sürdürülebilir bir toplum bilincinin oluşması için çalışırlar. Bu nedenle ben de varım, işbirliğine hazırım. Saniye Soyyiğit Akçay, teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben bir sosyoloğum. Bir sosyolog olarak yerel ve küresel insan grupları ile toplumu bilimsel çerçevede inceleyen, araştıran ve iyileştiren toplum bilimciyim. Bu bilimin kapsayıcı olması nedeniyle iyileştirici etkisinin sürekliliği adına sosyologlarla işbirliğine hazırım. Sevgilerimle sosyolog Sefanur Gürsul.
Ben bir sosyoloğum. Din, dil, ırk ve mezhep ayrımı gözetmeksizin, yaşadığımız toplumun yapısına uygun olarak ihtiyacı olan danışanlarımızın sorunlarına en iyi şekilde çözüm olabilmek amacıyla buradayım. Saygılarımla Emel Büte.